Şimdi Bergüzar Korel'in dün akşam başrolünü oynadığı Düğüm dizisinin galası vardı. Ama arkadaşlarımız tabii filmi, diziyi falan bir tarafa bıraktı. Bergüzar Korel'in yaşamını sormaya başladılar. Sana da soracağız. 3 çocukla da çalışılıyormuş. Bunu öğrendim diyor. 7 yıl aradan sonra setlere dönerken imajını soruyorlar. Görüntüsü ve dizideki rolüyle ilgili de Esra Erol'dan nasıl ders aldığını anlatıyor, izleyelim.
Biz birazcık saçlar da boyanınca Esra Erol'a benzettik. Yakın arkadaşınız aslında birazcık da ondan.
Evet, <chuckles> aynen.
Ama hiç sorulmamıştı, enteresan.
<chuckles>
Aa, şeytanın aklına gelmez vallahi yani.
Gerçekten. Vallahi nereden aklına geldi ya?
Evet, 3 sene önce de bu projeyi ilk konuşurken ben bu kadının sarışın olması fikrimi paylaşmıştım. Ondan sonra 3 sene sonra tekrar bir araya geldiğimizde fotoğraflarımı yolladım. Ben bu kadını böyle hayal ediyorum, siz ne dersiniz? Yönetmenimiz okey verdi. Ondan sonra yapımcımız da öyle. Ve böyle bir stil çıktı ortaya. Tabii ki Esra'yla süreçte çok fazla bir aradaydık. Bana çok fazla desteği ve yardımı oldu. Yani hani Neslihan'ın stilini belirlerken de böyle her programın duygusuna özel renkleri belirledik, stilini belirledik. Böyle bir karakter çıktı ortaya.
Aslında sarışın olarak da <laughs> ilk defa gördük sizi ama evet, ilk kez sarışın oldunuz.
Evet, ben de ilk kez sarışın oldum. <chuckles>
Hatta daha öncesinde de galiba bir peruk denemesi de yapmışsınız bildiğimiz kadarıyla.
Aynen. O zaman da saçım kısaydı ve koyu renkti. Ve ancak perukla o görüntüyü sağlayabilirdik. Ben işte o zaman Londra'daki böyle bir peruk uzmanıyla falan mailleşmiştim ama işte 3 hafta veriyordu bize. Öyle bir zamanımız yoktu. Ne yapsak, ne etsek derken sonra işte Türkiye'de tam peruğa başlamıştık derken hepinizin bildiği üzere <chuckles> projeye zorunlu bir ara verildi. Ondan sonra 3 sene sonra tekrar yaptık.
Evet, zorunlu ara hamilelik.
Evet.
Aslında ertelenmiş bir proje.
Evet, biraz öyle oldu. Bana da sürpriz oldu. 3 sene sonra Onur beni aradığında hemen yani hiç düşünmeden zaten evet dedim. Arkadaşlarım hiç öyle olmadığını söyleselerdi. Çok yani çok mutlulukla geçti. Evet.
Halit Bey sizi ilk gördüğü zamanki tepkiler ne oldu?
Çok beğendi biliyor musunuz?
Siz neler düşündünüz?
Yani ben hani böyle kesin A filan, gerçi kötü bir şey demezdi, iş için oldu. Belki özel hayatımda yapsaydım hani yadırgayabilirdi ya da daha farklı bir tepkisi olabilirdi. Ama Halit beğendi. Bir de gören herkes şey diyordu. Ay sanki hep böyleymişsin gibi. Sanki hep sarışınmışsın gibi. Ben de şaşırdım. Yani ben bayağı sektöre o siyah uzun saçlarımla girdim yani. Hani ben sarışın olduysam bence herkes olur. O yüzden ben seviyorum şu anda.
Birazcık da çocukları konuşalım efendim. Çocuklar nasıldır? İlk
Çok şükür büyüdüler. Ay keşke göstersem fotoğraflarını.
Evet.
Han 4 yaşında oldu. Ali 14 yaşında oldu. Benden uzun. Leyla da 2 yaşında oldu. Ondan sonra onlarla zaman dolu dolu geçiyor. Çok eğlenceli geçiyor.
Neler değişti efendim hayatınızda? Zaten setlere bir 7 yıllık aranız olmuştu.
Evet. <chuckles> Neler değişti? Aslında çok şey değişmedi. Yani Ali ile de çok yoğun zaman geçirdiğim için tabii ki artık hani çok daha dolu dolu onlarla geçiyor zaman. Ama şunu da gördüm yani 3 çocukla da çalışabiliyormuşum. Çok korkmuştu gözüm başta. Ama zaten artık şartlar da eskiye göre çok daha insani ve iyi olduğu için 12 saatlik bir çalışma ortamından sonra hani çocuklarımla da çok zaman geçirebildim. Repolarımız da gayet iyiydi. Onlarla zaman her gün sürprizli geçiyor, eğlenceli geçiyor. Çok şükür yani.
Terk etmiyorum demiştiniz ama.
Yok yani terk etmek tam anlamıyla nedir aslında bilmiyorum. Yani hiç gelmemek mi? Şöyle bir sürü insan yurt dışında iş teklifleri alıyor ya da bir süre yurt dışında yaşıyor. Bizim şöyle, bizim büyük oğlumuz, hep zaten röportajlarımda da söylerim. Müziğe çok küçük yaştan itibaren çok büyük bir ilgisi var. Ve okumak istediği okul oradaydı. Hani biz onu...
Ben ilk defa bu kadar Bergüzar Korel'i bu kadar konuşurken görüyorum.
Uzun konuşuyor. Evet, uzun konuşuyor.
Evet, çok uzun.
Özlemiş.
Evet.
Evet, o da özlemiş. Aslında artık hayatının bir bölümünü yurt dışında geçiren ünlüler, sanatçılar Türkiye'ye geldiklerinde daha bir konuşur oluyorlar.
Daha rahatlıyorlar aslında değil mi?
Daha rahatlıyorlar ve de buranın özlemi de geliyor.
Bence özlüyorlar.
Tabii. Evet, kesinlikle.
Özlüyorlar kesinlikle.
Evet, ben de katılıyorum.
O da hani şöyle iddialar ortaya atılmıştı. Ülkeyi bıraktı, kaçtı, gitti falan. Ona bir açıklama yapıyor. Büyük oğlumuz Ali orada çok önemli bir müzik okulunu kazandı. Onu bu ergen yaşta yalnız bırakmamak için biz de orada bir düzen kurduk diyor. Diğer iki çocuğun eğitimi için de Halit Ergenç'le öyle karar almışlar. Bir de şöyle bir şey söylüyor. 3 çocukla çalışılabiliyormuş.
Evet.
Onu öğrendim diyor.
Ben Bergüzar, şimdi Bergüzar Hanım için bilmiyorum.
Sen söyle, 2 çocukla.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten çalışanlar var. Şaşırıyorum ama şöyle kamera arkasında da ekran arkasında da biliyorum. Şöyle mesela tatile gidiyorlar, 3 villa tutuyorlar. 3 tane yardımcı, birisi aşçı, birisi bakıcı.
Şunu diyecektim.
Doğru.
Tamam mı? Kendilerine kocasıyla ayrı villa, çocukların, ikizlerin ya da işte çocukların olduğu villaya o çalışanlar geliyor, orada bakıyor.
Pardon.
Diyorum ki nasıl oluyor bu diyorum. Aa diyor olur mu diyor, kocam bana yatırım yapıyor, ben kocama güzel kalmıyorum. Enerjim olmalı. Çocuklar unutuyor diyor, hatırlamıyor ki diyor.
Bak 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 bak.
Ben diyorum sütten süt diyorum, tamam mı?
Aa,
Ay öyle mıç mıç olur mu falan filan. Yani şimdi ben o yüzden magazin izlemiyorum kızlar. Aslında bildiğim şey yani
Seda.
Çünkü sahte geliyor sana.
burada rol yaparken görünce evet izleyemiyorum.
Seda.
Babaannem gibi oluyorum. Vır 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 konuşuyorum. O da bana zarar veriyor, izlemiyorum.
Seda bir dakika.
Ben kaldım.
Hani öylelerini biliyorum. Bergüzar Hanım'ın hani üstüne söyledim, alakasız yani.
Evet.
Öylelerini de biliyorum. Öyle çalışanlar var.
Sen diyorsun ki üç çocukla çalışma hayatı cümlesinin alt metninde genel olarak tek başına da
Tek başına helal olsun derim. Helal olsun
Bence
üç çocuğa ayrı ayrı bakıp da
derim.
tabii.
Yok. Yok olmuyor.
değil, üç ayrı dadı falan.
Çok zor. Çok zor.
Tabii ama 3 ayrı da ayrı villa, bir dakika bir kendime gelmeye çalışıyorum.
Böyle
Şöyle mi yapıyorlar? Karı koca bir villada kalıyor.
Çocukları ve dadıları ayrı bir villada kalıyor. Bir de yardımcı ve aşçı. Bu mu çocuk bakmak?
İşte bu çocuk bakmak.
Öylelerini de biliyoruz.
Evet.
Ya da evde mesela geliyor, ben mesela 2-3 ayda bir kadın değiştiriyorum.
Böyleleri az ama.
Yardımcı diyelim. Ben bakıcı falan kullanmadım, öyle bir mantığa da inanmıyorum.
Evet.
Ondan sonra bir çocuğun anne ihtiyacı vardır. Bakabildiğin, yetebildiğin kadar imkanlarınca.
Hı.
Geç, yıllarca çalıştık zaten.
Evet.
Ama bazı kadınlarda o hırs var. Gündemden düşmeyeyim, aman fiziğim bozulmasın, aman şöyle kocama şöyle. Ama aile hayatı farklı bir şey. Yani anne olmak çok farklı bir şey.
Sen.
O hani onu emzirmekle de sadece olmuyor. Bakıcıya baktırmakla da olmuyor. Anladınız mı?
Hı.
Ama orada
O çok değişik bir denge. Dolayısıyla yetişmek zor. Ben çok zor yetiştim. Öyle söyleyeyim size. Bakın ben kendim baktım. Ablam uzağımda, annem hayatta değil.
Hı.
Tam kadınları beğenmiyorum. Ay bir taraftan yemek yapıyorum. Yaptıkları yemek yemek değil. Ay alışveriş yapıyorum. Yemeğim boşa gidiyor. Ay güzel bir şey yediremiyorum. Hep mesela hep bir tek mücadele verdim.
Kaç yardımcı değiştirdin?
Çok.
20?
O 20 ne ki?
30.
50.
50.
50.
Küçük çocuk 9 yaşında 50 tane falan değiştirmişimdir.
Gelen giden gelen giden.
Mesela geldiği gibi gönderiyorum da mesela. Bakıyorum tavrına.
Ha.
Ondan sonra yok.
Ne yapınca sen onları gönderiyorsun?
Ya aşkım şimdi ben mesela yemek yapıyorum değil mi?
Evet.
Yemek yaparken tamam çocuğa bir sevgi göstereceksin. Şurada zaten karnını doyurmuşum, yıkamışım, paklamışım. Bugüne kadar ben hiçbir kadını çocuğumu uyutmamışım, yıkatmamışım. Birisi de çıksın söylesin.
Hı.
Yok öyle bir şey de yok. Tamam. Oturup böyle bir güleceksin ya çocuğa. Kıtık kıtık yapacaksın.
Ha.
Evet. Onu da yapamıyorsan burada bana yardıma ihtiyacım var. Ya da ben yemeği yaptım. Orada bir sofra kurulsun ki ben de çocuklarla ilgileneyim, oynayayım, ders
Evet.
Evet.
çalıştırayım vesaire değil mi?
Evet, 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 evet.
Tabii tabii.
Ondan sonra onu da sen sofra kurmayı da bilmiyorsan, ben sofraya kocaman önüne hala bir bardak eksik koyuyorsam, bir şey koyuyorsam, yapamıyorsam pardon yani bu
Ay bu genelde evet.
Evet.
yardım istiyorum ben ya, yardımcı yani bir şey. Bunu da yapamıyorsam pardon diyorum.
Aynen. Evet.
Güle güle.
Değiştiriyorum, uzatmaya gerek yok.
Doğru ama ne kadar zor bir şey. Eve sürekli biri geliyor, biri gidiyor.
Çok zor. Kız çocuk yetiştirdiği gibi kaç tane kadın yetiştirdim. Girdiler prenses gönderdim her şekilde.
Ya bir de öyle bir durum oluyor.
Girenleri tabii ki.
Peki suistimal edildiğin durumlar oldu mu? Bazı ünlülerin
Çok,
Kesin olmuş.
başına geliyor.
çok, çok. Çünkü ben evimdeki benim çalışan değildi.
Hı.
Ben çocuğuma ne yemek yapıyorsam, eşime, evde nasıl davranıyorsam ona da o şekilde davranırım. Çünkü o benim ailemden bir parça, benimle aynı havayı soluyor, benim evimde yatıyor. Anladın mı? Benim yemeğimi yiyor.
İşte iyi niyet.
Anladın mı? Aynı benden farkı yok. Kendini yabancılamamalı. O ailenin bizim bir parçamız hissetmeli kendine.
Peki en çok o kadınlardan mı kazık yedin mesela?
Kendine. Tabii, tabii yaptığım ettiklerim daha fena.
Ya. Ben de buraya takılıyorum.
İşte aynen iyilik yap, kötülük bul demek istemiyorum.
Çünkü niye biliyor musun? Zannediyor ki, diyorum ki kadına, abi diyorum ben niye yardımcı tutuyorum diyorum, tamam mı? Para veriyorum sana, tamam mı? Yardım et bana, işim azalsın, tamam ben o fırsatta kaçayım, çalışayım.
Evet, doğru.
Çalışayım değil mi?
Evet, evet, evet.
Ben çalışamıyorsam, evi terk edemiyorsam, o kadını evde bırakamıyorsam, değil mi?
E o zaman
O zaman diyorum bay bay.
güle güle.
Kamera var mı evde kontrol ettiğin?
Bana faydası yok. Tabii var, var.
Böyle yakaladığın bir şey oldu mu?
Yani tabii sen olunca farklı, sen olmayınca farklı.
Yani kameradan yakaladığın bir şey oldu mu?
Tabii. Yani davranışları bile sen olduğunda farklı konuşuyor.
En şaşırdığım bir şey böyle yok artık dediğim bir şeyle karşılaştın mı?
Hı hı. Hiçbir şey şaşırmıyorum onlarla ilgili.
Ha, o çok, o zaman çok çok
Vallahi hiç şaşırmıyorum onlarla
Ha,
şey
ilgili.
evet, bayağı bir şey yaşamışsın.
görmüşsün.
Vallahi hiç şaşırmıyorum. Yani iyilikten gerçekten o şey yapmıyorlar.
Evet.
Yani seni şey gibi görüyor. Aa bu işte diyor veriyor falan filan bilmem ne işte çocukların evde saygı duymuyor. Yani mesela bana gelen de hep şöyle der. İnanamıyorum oradaki kadın bu kadın olamaz. Siz Türk kadınları böyle yemek. Ay Seda Hanım siz sana yapabiliyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Diyorum biz Türk kadınları böyleyiz hayatım.
Evet, evet, evet.
Sadece çalışıyoruz. Çocuk, ev, eş, ekmek parası.
Evet.
Biz aslında her şeyi yapabiliyoruz. Yapamadığımızdan size muhtaç değiliz.
Evet, zaman kalsın diye.
Ama şimdi bunlar da ama görmüşler tamam mı?
Evet, evet, evet. <laughs>
Kadın, şimdi ben kadından niye memnun değilim gelen kadından? Diyor ki ben şuradan şunun kimin evinden geldim şu kadar maaş alıyorum tamam mı?
Ha bir de böyle
Benim işime karışmıyorlardı. E diyorum ki ne yapıyordu peki hanım diyorum eş. E koca seyahatteydi kadın takıyordu çantalarını davetten de. Kadın görmüyor nasıl temizlik yaptığını, çocuğa nasıl baktığını, ne yedirdiğini.
ya
O da kendini bir şey yaptı zannediyor. Benim eve gelince de ben onu beğenmeyince tamam mı?
zannediyor.
Şaşırıyor ya da bana hayran kalıyor tamam hepsi öyle. Hiç
Seda, böyle verdiğin
Hepsi öyle.
inanamıyorlar.
ücretler yüksek ücretler mi? Yani bunlar,
Vallahi ben yani
çünkü fahiş fiyatlar dönüyor piyasada.
Evet, evet.
çok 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 komik.
Aylık 30-40 falan.
40.
Çok ve bir şey söyleyeyim mi? Yükseltiyorlar da gitgide. Allah'tan çocukları büyüttüm de artık çok şeyim yok yani öyle ihtiyacım yok yani.
Evet. Evet.
Ya böyle
Gündüz okuldalar ya okuldayken her işimi hallediyorum.
Geçen Yelda. Ha.
Arkadaşım <laughs> tamam mı?
Evet, doğru.
oh mis.
Ah, yemeğimi de yapıyorum, sporumu da yapıyorum, işime de gidip bak buraya da geldim.
Mis. Mis.
Tamam toplantım varsa onu da hallediyorum.
Evet, mis gibi düzenini oturtmuşsun.
Oh mis.
Geçen gün Yelda bir şey anlattı.
Tamam.
Şu peynir meselesi buzdolabında.
Ay evet ya. Evet. Yani şimdi sen çok o kadar iyi niyetlisin ki anlattığında, yani sen evine gelen kadına evin bir bireyi gözüyle bakıyorsun.
Öyle olsun ki öyle o da
Samimi.
Tabii.
davransın.
Çünkü sana da iyi davransın.
Evet.
Çünkü iyilik karşılıklıdır, paylaşım karşılıklı, ama şöyle örnekler de var.
Tabii.
Özellikle işte ünlü isimlerden bir tanesi. Benim evimde çalışmaya gelen kadının anlattığı şeyi anlatıyorum. Bir ünlü ismin evinde çalışmış. Eve alınan peynirler ikiye bölünüyor. Kaliteli peynirler, ucuz peynirler.
Tabii onu çok dolapları ayrı yapanlar var.
Önceden tembihleniyor.
Çamaşırları yıkatmayanlar var.
Bu peynirden yemeyeceksin, bu zeytinden yemeyeceksin, buraya dokunmayacaksın.
Var var. Bizde öyle bir şey yok.
Kazara bir gün onun yeme dediği peynirden yediği için çok çirkin cümleler duydunuz.
Tabii bunları diyorum. Duş mesela hangi günler kaç saat falan diyorum ki hayır diyorum. Yani aslan yattığı yerden belli olur. İstediğin zaman duşuna gir.
Aa, bir de duş şeyi var.
Makineyi istediğin zaman kullan, ihtiyaçlarını tabii ki göreceksin. Biz nasıl burada?
Çamaşırları ayrı yıkanıyor, bizim ailenin çamaşırlarıyla yıkanmasın gibi bir yaklaşımlar mı var? Var tabii, anladım.
Yani şey dolabı ayrı mesela tutuyorlar.
Hı.
Onlara dediği gibi mesela kadınların farklı dolapları oluyor. Onlara yemekleri ayrı oluyor.
Ne ayıp bir şey ya.
Bizde öyle bir şey yok.
Aynı evdesin. Ne
Şey de
Olmaz.
kadar
Olmaz.
çirkin değil mi?
günah bir şey yani.
Olmaz. Aynen öyle.
Çok çok
Günah, günah. Ayıp olmanın ötesine günah yani.
ama sen o evdeki kadına eğer peyniri ayırıyorsan
Olmaz. Ama ben o kadar da yemek yapıyorum. Birisi de gelip bana eline sağlık demiyor.
<laughs>
Ben bir tabak koyuyor benim önüme.
bu da ayrı bir konu.
O da ayrı konu.
Bu da ayrı.
Elime tabak koyuyor. Bak bir tane tabak koyuyor.
Gerçek işin içinde.
Yemeği yapıyorum. O masa kuruluyor. Bir tabak koyuyor tamam mı? Diyorum ki Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ne güzel bir şey.
<laughs> Anladım ama ben o kadar yemek yiyorum.
Ama orada bir şey yok.
Hiç, işte o senin görev.
<laughs> Ama şimdi kızımdan bahsetmiyorum. Şimdi 2 ay oldu, bir kızım var.
İşte yardım edersin, aynen.
Genç bir kızım. Ondan sonra onu seviyorum, öpüyorum, izliyorsa da.
Yardım edersin, takdir görmezsin, kötü davranırsın, sana böyle el pençe olur. Bu mu? Hayır, bu değil yani.
Müge, en kötü tarafını söyleyeceğim.
Bunu kabul etmiyoruz. <laughs>
O da şu. Bu kadınlar, iyiler de var tabii ki var.
İyiler de vardı.
Tabii ki, tabii ki.
Ama bu kadınlar ünlü isimlerin evinde çalışıp dedikodu taşıyorlar.
Ha tabii.
Ay bana kimlerin yanında gelip de ben şunun
Sözleşme
Bak.
yanında çalıştım deyip aa, beni konuşmayacağım uslup bu piyasanın içindeyip tanıdığım tanımadığım insan kalmadı. Hayatta öyle bir uslupta konuşamam bir insanla. Benim tanımadım, ben şunun yanında çalıştım. Dedim tamam çalışabilirsin.
Evde olan biteni anlatmak var mesela. Eve
Vallahi o kadar kalmadığı için benim evde.
size şöyle söyleyeyim. Evet, evet.
<laughs>
Geçen yaz gazetelere yazdığı, gazetelerde çıktığı için söyleyebilirim. Hatta Sabah gazetesine çıkmıştı ama ailenin adını gene vermek istemiyorum. Türkiye'nin en önemli ünlü holdingin mensuplarının olduğu aile. Hemşire giriyor ve ailedeki yaşlılara bakıyor. Fakat bir yandan da cep telefonu kamerasıyla onların o hasta yatağında ya da bakım sırasını hepsini çekmiş.
Aa, ay yazık be.
Sonra aileyi tehdit ediyor. Bana bu kadar para vermezseniz ben bunu basına vereceğim diye.
Ne içi? Ay
Aa,
Aile en iyi
tüylerim ürperdi ya. Günahtır ya.
avukatlarla üstüne yürüdü zaten olayın.
ya çok kötü.
Büyük bir dava açıldı. Şimdi o çektiği görüntüler falan kilitlendi tabii ki. Ne kadar günah bir şey. Hasta yatağında insanı çekiyorsun ve onu daha sonra görüntüsünü parayla etrafa satmaya çalışıyorsun.
Ekmek yediğin yer. Kanım dondu. Ondan her şey beklenir zaten.
Korkunç. İşte ondan her türlü kötü.
Beklenir, beklenir.
Ben
Düşün ki onunla aynı evdesin.
Ona iyi olsan ne olur?
korkunç yani. Evet. Yok.
Kalbi kötü. İnsan değil o.
Herkese iyi olacaksın diye bir dünyada öyle bir kural yok.
Yok.
İyiler ve kötüler var. Kötülere kötü ya da kötülük yapamıyorsan da uzağında tut.
Uzak, uzak.
Tabii evet
İyilere her zaman iyi.
Evet, evet.
o sonuca tamamen katılıyorum.
İyilere onlar arada evet.
Evet, evet.
Kötü bozamıyorum. Kendim değmez diyorum bozmaya.
Evet.
Uzak, mesafe.
Ama hemen orada yolumu kesiyorum.
Evet.
Değiştiriyorsun.
Gel şimdi Bergüzar Korel'in 3 çocukla da çalışılıyormuş lafında ta nerelere gittik, nerelere
Magazin. Bak gidelim. Ey nereye geldik?
Ay, ay ne güzel ama ya.
gittik.
Ama konu çok çok çok
Alkışlasın.
Evet, evet, konu dişli
<laughs> Farklı
önemli bir konu.
konu çünkü herkesin derdi konu.
bir konuya geldi. Çok başka.